Selamun Aleyküm değerli takipçilerim, kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükür ben de çok iyiyim. Rabbim sağlık sıhhat versin, gerisi boş söylediğimiz gibi. Değerli takipçilerim, ben yine kalktım sabahleyin, evimi topladım. Bugün kızım da burada. Onunla beraber kahvaltı yaptık. Ee, doktoru bugün kapalı. Evimizi topladık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi yemek yapacağım. Biraz da geç kaldım. Yemek işi biraz geç kaldı. Bayağı bir geç oldu. İşe de gideceğim. Çabuk çabuk da yapmam lazım. Tembellik yaptım daha doğrusu bugün. Arkadaşlar eski resimlerime, albümlerime baktım. Değiştim diyorum ki yaşlanmışız diyorum ya. Eski resimlerime baktıkça böyle insan bir tuhaf oluyor. Daha bir zayıf, nasıl söyleyeyim, daha bir güzel, değişik, gençsin yani, gençlik hali. Şimdi kırk beş yaşındayım ben arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. yirmi beş sene, yirmi altı sene oldu Almanya'ya geleli. Ee, ben Türkiye'den geldim. Bunu da söyleyeyim, yeni katılan arkadaşlarımız var. Önce bir kendimi tanıtayım onlara. Hepsi bilmiyor. Ben Trabzon Akçaabatlıyım, Tüzköylüyüm. Ee, Çal Mağarası var bizim orada. Çal Mağarası'nı herkes bilir. Çal Mağarası'nın olduğu yerdeyim. Daha yüksek tepelerdenim. Yani köyümüz bayağı bir yukarıda. Oradanım arkadaşlar. Beş kardeşiz. Ee, üç kız, iki oğlan kardeşiz. Benim dördü de Türkiye'de. Tek benim Almanya'da. Ee, annem vefat etti üç yıl önce. Diyaliz hastasıydı. Diyalize bağlanıyordu. Vefat etti. Babam yaşıyor. Babam emekli öğretmen. İki dönemde bizim orada belediye başkanlığı yaptı Düzköy'de. Ee, kız kardeşlerimin ikisi Trabzon'da. Abilerim Ankara'da yaşıyor. Ee, benim ailem böyle arkadaşlar. Ben de evlenerek geldim buraya. Türkiye'den evlenerek geldim. Ee, kaç yaşında? on dokuz yaşında evlendim. Lise mezunuyum. Trabzon Beşikdüzü ilçesinde okudum. Öğretmen okulu mezunuyum. Buradan da oradaki bütün mezun olan doksan altı yıl, doksan beş yılında mezun olan bütün arkadaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum hepsine. <coughs> Beni tanıyan olursa oradan bana yazarsalar çok memnun olurum. doksan beş yılında mezun oldum öğretmen lisesinden. Ee, tanıyan olursa, hani olmasa bile e, oradan mezun olan E, varsa, her kim varsa buradan bana yazarsa memnun olurum. Ben de orada okudum, mezun oldum diye. Çünkü o okul çok mezun verdi, öğrenci verdi. Köy endüstrileri okuluydu orası. Öğretmen lisesi işte. Şimdi de Anadolu Lisesi oldu. Ondan sonra şimdi şu anda Fen Lisesi orası. Kapatıldı okullar. Şu anda Fen Lisesi Beşikdüzü'nde. Oradan mezun olan arkadaşlarıma da sesleniyorum. Bana yazarsalar, beni tanıyan olursa, hani tanımayan olursa bile oradan mezun olan arkadaşlara sesleniyorum. Bana ben de burada okudum diye yazarsalar memnun olurum. Ben orada altı yıl kaldım, yurtta kaldım. altı yıl kaldım orada. Çok güzel. İlkten istememiştik orayı. Hani daha küçük yaşta gidiyorsun oraya. Çünkü evinden uzak orası bir okul. Ee, küçük yaşta gittim oraya. O zaman istememiştim oraya ilkten. Ama sonra zamanla durdukça durdukça seviyorsun, kalıyorsun yani. Şimdi oradaki arkadaşlarımızdan biz kardeş gibiyiz. Her sene gittik mi yazın birbirimizi arıyoruz, görüşüyoruz Trabzon'da. Güzel anılar bıraktık yani geride. Çok güzel e, öğretmenlerimiz oldu. Yani oraya da gittim mi her sene Beşikdüzü'ne ben gidiyorum yani. Orayı bir ziyaret ediyorum. Oranın çarşısını geziyorum. Orası da bayağı bir gelişti yani. O sahil boyu, Beşikdüzü ilçesi Trabzon'un o sahil boyu hep okul. Beşikdüzü okuluyla anılıyor. O okullarla anılıyor. Ee, çok güzel bir yer yani Beşikdüzü. Ben orayı çok seviyorum. Değerli takipçilerim, ben bugün sizlerle ne yapacağım onu da söyleyeyim size. Akşamleyin kıyma çıkardım. Kıymalı köfteli patates yapacağım fırında. Bugün aklımda o vardı. Onu yapacağım sizlerle beraber. Şimdi başlayalım yapmaya. Kıymam çözüldü arkadaşlar. Akşam çıkardım, buzdolabının üstüne koydum onu. Orada çözüldü. Ben böyle ses yapmayayım diye önceden çektim. Ekmek çektim içine. Soğan, sarımsak çektim içine. Böyle. Hı hı. Onu da katayım şöyle. Azıcık acı biber koyacağım ona. Azıcık toz biber. Uf, mahvettim etrafı. Hı. Azıcık karabiber koyacağım. Ay açıl. Hı hı. Ondan sonra tuz koyacağım. Azıcık da ayçiçek yağı koyayım.
Evet arkadaşlar, tavamın altına da azıcık yağ koyayım. Maydanoz bir de yumurta da koyuluyor ama ben içeri gitmeyeceğim. Şimdi oraya buzluğa gidip bakmam lazım nerede. Tam yerini bilmiyorum maydanozu. Maydanoz koymayacağım. Olsun maydanozsuz, bir şey olmaz. Şöyle bir yoğurayım onu. doksan sekiz yılında Almanya'ya geldim. Ee, doksan sekizde de büyük kızım doğdu. Hamile geldim Türkiye'den. Türkiye'den gelmek de bir zor ki o zamanlar. Vizenin çıkması da çok zordu o zamanlar. doksan sekiz yılında arkadaşlar geldim. İşte doksan sekizden beri buradayım. doksan sekiz yılından beri Almanya'dayım. doksan sekizin beşinci ayında geldim buraya. İki tane kız çocuğum var. Başka da çocuğum yok. Rabbim onlara ömür versin, sağlık versin. Her şeyim onlar. Aha. Bu kadar yeter ana. Şöyle. Şöyle uzun uzun yapıyorum köfteleri. Tavaya atıyorum, hemen kızartacağım onları çünkü. Hemen yapmam lazım. Saatim geliyor. Bugün biraz tembellik yaptım evde. Onun için yapamadım arkadaşlar işlerimi. Biraz da geç kalktım. Geç kalkan yol alamaz derler ya, çok doğru. Her zaman erken kalkacaksın, işini erken yapacaksın. Başörtüsünü de bana hediye verdiler. Bunu bana verene de çok teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin. Çok güzel yapmış oyasını falan. Kendisi de çok güzel bir hanımefendi. Çok hanım hanım. Ona da selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah razı olsun. Sevdi, değer verdi, verdi ya. Çok sağ olsun.
Allah. Almanya'nın Stuttgart şehrinde oturuyorum. Burada merkezdeyim arkadaşlar. Merkezdeyim. Bahçem var burada. Hafta sonları bahçeme gidiyorum. Tavuklarım bahçemde. Tavucaklarım da var ama çok güzeller arkadaşlar. Kış geliyor. Kar da yağdı mı çıkılmıyor oradan yukarı. O da zor oluyor işte. Vallahi. Ne yapacağım bilmiyorum. Düşünüyorum ne yapsam. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ama çok güzel de yumurtluyorlar. Bahçeye gittim hemen yanına geliyorlar var ya. Çok akıllılar. Çok akıllı. Aha, arkadaşlar. Onun işi o kadar. Evet arkadaşlar, bunlar bize yeter. Şimdi patatesimi soyayım. Aha. Şu elimi kurutmam lazım. Arkadaşlar kış geldi, soğuklar başladı. Şimdiden sonra havalar daha ısınmaz. Hastalıklar başlar kışın. İnşallah kötü bir hastalık yine çıkmaz da. Dururken bir şey çıkıyor. Koronayı biz de aldık arkadaşlar. Ee, ben aldım, kızlar aldı. Ama biz hafif atlattık onu. Murat bayağı bir ağır atlattık hasta koronayı. Çok kötüydü o dönem. Hastaneler almıyor seni. Hastaneler dolu. Ondan sonra aşı çıktı. Aşı vurulduk. Diyorum ki keşke vurulmasaydık aşıyı. Aşı da vurulmadın mı burada bir yere sokmuyorlar seni. Mecbur. Türkiye'de olsam vurulmazdım inan ki. Orada mecbur değildi.
Burada mecbur. Sadece aşısız doktora gidebiliyor. Bir de markete gidebiliyor. Burada. Daha hiçbir yere gidemiyor. Hani gitsen bile test yaptıracağım. Başka giremiyorsun hiçbir yere. İşe de gidemiyorsun. İşe de gitsen test yaptıracaksın. İnsanlar öyle bir mecbur hale getirdiler ki var ya. Herkes aşılandı. Öyle bir hastalık ki illet. Çok insan da öldü bu koronada. Hastalıktan. Hı hı. Dünyanın sonu mu geliyor ne bilmem. Durmadan bir şey çıkarıyorlar. Patates on iki yok kaç kilosu? on iki kilosu, evet on iki buçuk kilosu on iki euroya aldık. sekiz euroya, yedi sekiz euroya alırdık onu geçen sene. Bu sene beş euro daha üstüne vurdular. Bayağı bir yukarı çıkardılar onu. Çiftçiden alıyoruz onu, patatesi. Marketlerin patatesi o kadar güzel olmuyor. Çiftçi de bu sene vurdu da vurdu. Üstüne. Bir Alman'dan alıyoruz. Alman bir yaşlı adamdan. O da maşallah vurdu da vurdu üstüne. Bu sene diye yağmur diye yağmadı diye fazla patates olmadı diye. Onun da derdi o. Benim köfteler pişiyor arkadaşlar. Azıcık kısa ara veriyorum ki yoksa ki zaman yetmiyor. <laughs> Bazen kapatıyorum videoyu, ara veriyorum. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Videoların en fazla yirmi dakika falan, yirmi beş dakika kısa olmasını istiyorum. Çünkü sizin de canınız sıkılmasın, değil mi? Azıcık şöyle kızartıyorum onları.
Arkadaşlar. Fırını da bir taraftan açayım bir. O da kızsın. Şöyle. Mecbur arkadaşlar. Yemeğim olacak. Yemek olmadan olmuyor. Kızarma buna yeter. Şöyle yapalım. Azıcık yine ayçiçek yağı damlatayım ona. Soğanı keseyim. Soğanı ince kesmeye gerek yok. Azıcık iri de olabilir. Evet arkadaşlar. Yemeğim, yemeği fırına süreyim. Ben gideceğim. Melisacığım pişirir onu. Domatesini koyayım ona. Soğan acayip yakıyor arkadaşlar var ya.
Gözlerim yandı. Ay bu ya. Bu bize çok bile var ya. Azıcık da tuz atayım ona. Böyle kuru da olmasını istemiyorum. Azıcık sulu sulu olsun. Daha güzel oluyor. Kaynasın. Bunun işi o kadar. Bunları yerine koyalım. Bitti. Bu da bitti. Bu da bitti. Kaynasın azıcık arkadaşlar. Yerine koyacağım onu. Patatesi yerine dökeyim. Arkadaşlar ben burada yemek tarifi falan vermiyorum. Yemek programı falan değil. Hem sohbet ediyoruz hem yaptığım işleri görüyorsunuz. Neler pişirdiğimi, neler yaptığımı. Hani böyle tarif vermek amaçlı değil yani. Böyle. E şimdi bu zamanda herkes de yemek yapmasını biliyor. Yemek yapmasını bilmeyen yoktur yani.
Hmm. Oy, kaynıyor arkadaşlar. Şimdi fırına atacağım onu. Hadi bismillah. Köftesini altına koyuyorum ki e, yanmasın üstünde diye. Altına koyuyorum onu. Böyle arkadaşlar. Fırına sürüyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim de pişsin. Ben şimdi giyineyim, işe gideyim. Bunu da kızım pişirsin fırındakini. Benden bugünlük de bu kadar değerli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinizden Allah razı olsun. Rabbim ne dileğiniz varsa versin. Rabbim sağlık, sıhhat versin hepinize. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.